Geçmiş olsun yigenim.
Sağ olasın.
Müsaade eder misiniz?
Tabii.
Yakala bir cigara. Efkar dağıtır. Suçun ne ki?
Puştun biri babamı vurmuştur, ben de onu vurdum.
Ölmüş adama puş deme, günahtır. Ruhu incinir.
Ruhuna sıçam. Ha.
Oldu.
Hiç. Öldürdüğüm adamın hayalini görmüşüm.
Olur böyle şeyler, boş ver. Zamanla alışırsın.
Ne işin var lan burada?
E bilmir misin? Anlaştığımız gibi başka memlekete gidirim.
Oh, sen keyfine bak, biz Cano'ya el sürmeden mapısa girelim.
Oğlum, nefsi müdafadan çabuk yırtarsın dediydik ya, meraklanma.
İnşallah.
Vallahi yakarım!
Şimdi boku yedik ha!
Şimdiye kadar ben yemiştim, biraz da sen ye bakalım.
Ulan şoför durdur otobüsü! Akıllı ayağı kalkın! Ulan senin suçun ne ki?
Adam vurmuşum.
Ha? Sen de bizdensin. Mapusa gideceğine takıl bizim peşimize. Reis kabul ederse bizimle kalırsın.
Sağ ol.
Yürü lan!
Ya ben ne olacağım?
Öyle lan, sen de mi mahkumsun lan?
He ya, ölüm mahkumu.
Sen de gel. Hadi lan, dönün arkanıza, dönün! Dönün lan! Gelin!
Voy benim conım memo!
Vay Bekiro! Ulan ne arıyorsun bu dağ başında?
Kader işte, bu çetenin reisiyim. Şimdi beni boş ver ulo, sen anlat. O nasıl adam vurmaktır ha? Helal olsun vallahi.
Sen nereden bilirsen?
Namını duymayan kaldı mı ki? Göğsüm kabardı vallahi. İlkokul arkadaşımdır benim. Gel seni bir koklaysam. <laughs> Hey, hey! Bu Davaroların Memo. Benim en yakın arkadaşımdır. <laughs> İlkokuldan beraber kovulmuştuk.
He ya. Ya.
Ula 27 leşim var, daha senin gibi köy meydanında adam vurmamışım. Ula nasıl yaptın bunu?
Nasıl mı? Hıyaroğlu Sülo şöyle karşımda duruyor, aval aval bakıyor. Silahımı çektim, doğrulttum üstüne.
Ama babu, kendine gel.
Kim bu hıyar?
Aa, nereden bildin hıyar olduğunu?
Sıfata bak neye benziyor. <laughs>
Evet haklısın, hıyara benziyor.
Esah, kim bu fazlalık lo?
Sahi kimsin sen?
Bilmir misin?
Ne getirdiniz buraya? Götürün vurun lan puşti!
Vurmayın ağam, ağam vurmayın. Ben Memo'nun askerlik arkadaşıyım. Değil mi Memo?
Yok ya.
Ya hani sen onbaşıydın, hani ben bölüğün ahçısı.
Hiç hatırlamıyorum.
O yanın altını öpeyim hatırla ya.
Ha, çok iyi yemek yapar, karı gibi.
Haya!
Ha.
İzin ver ağam, ben burada kalayım.
Ne dersin?
İyi kalsın. Ula canını bir daha bağışlamışım, yat kalk dua et.
Sağ olasın.
Sallanma öyle salak salak! Millet işten geldi, karnı aç! Bir yemek yap da hünerini görset!
Baş üstüne.
Hey! Yarın ilk soygunu Davaro'nun şerefine yapayım ki! Gel seni bir daha kucaklayayım aslanım!
Ah!
Vallahi hiçbir şeyim yoktur Memocan. Aham topu topu 50 gaymem var. Al.
Ula Ali, sen ne arıyorsun burada?
Kasabaya gidirem ağam.